Svein Yüce Noxus Generali Noxus'un surlarının ilk yükseldiği günlerden beri var olmuş soylu ailelerden birinin oğlu olan Jericho Swain'in hayatı rahat ve imtiyazlı geçecek gibi görünüyordu. Soylu aileler Boram Darkmill'in iktidara gelmesinde önemli bir rol oynamışlardı. Ulusun en büyük zenginliğinin... Onların mağrur soyları olduğunu söyleyerek övünürlerdi. Ama Noxus gibi bir ülkede daha çok nüfusa sahip olmak isteyen pek çok kişi vardı elbet. Bunlardan bazıları gizli bir hizip kurup Darkble'e karşı komplo kurmaya başladılar. Tek sembolleri kara bir güldü. Grubun entrikalarını ortaya çıkaran Swain, ihanete en çok karışmış olanları bizzat idam etti. Bunların arasında kendi annesiyle babası da vardı. Kendi aralarında fısıldaşarak beyaz tenli bir kadından bahsettiklerini duymuş, ailesinden ve akrabalarından çok daha fazla kıymet verdiği Noxus'un başındaki tehlikeden böyle haberdar olmuştu. Belli bir biçimi olmayan, ölümsüz hisarın karanlıklarında kötü kötü kahkahalar atan bir gücün peşindeydiler. Kuzgun kaklaması gibi bir ses. Sveyn bu hizbi ortaya çıkardığı için Noxus ordusunda subaylıkla ödüllendirildi. Bu eski hayatından çok farklı bir konumdu. Orduda imparatorluğun gücünün sandığının aksine Noxuslulardan değil nereli olursa olsun herkesi bir araya getirebilmesinden geldiğine bizzat şahit oldu. Savaşın ön saflarındayken yabancı bir köle ile soylu bir ailenin evladı eşitti. Ama yine de Svein her savaşın ardında sadece karanlık bıraktığını görüyordu. Fırtına bulutu gibi üşüşen leş kargaları. Svein batı sınırlarını güvence altına aldıktan sonra Shurima'ya yönelip çöl kumları üzerine kurdurduğu sayısız Noxara ile ününü pekiştirdi. Ama zamanla İmparatorluğun ilerleyişinin arkasındaki tek amacın açgözlülük olduğunu fark etti. Gitgide yaşlanan Boram Darkwill çok daha fazla cephede savaş açıyor, adını duyduğu her büyülü nesneyi elde etmek istiyordu. Aklını yitirmekte olduğu çok belliydi. Noxus, Ionia'yı işgal edince Darkwill iyice cüretkarlaştı. Bölüklerce askere, ülkeyi didik didik arayarak ölümlülerin yaşam süresini uzattığı iddia edilen bir şeyi bulma görevini verdi. Sveyn'in elindeki askeri güç tükenmiş, düşmanın karşısında durması neredeyse imkansız hale gelmişti. Sonunda Sveyn'in güçleri Plasidium Savaşı'nda Ionia milislerini onlara kurulmuş bir çekmeye çalışırken alt edildi. Deneyimli savaşçıları bozguna uğratıldı. Svein ise ağır yaralandı. Dizi paramparça olmuş. İonyalıların kılıçları sol kolunu koparıp almıştı. Svein ölümün eşiğindeyken yanına yiyecek arayan bir kuzgun kondu ve Svein üzerinde eski, tanıdık bir karanlığın baskısını hissetti. Ama bu karanlığa yenilmeyecekti. Yenilemezdi. Kuşun gözündeki yansımaya bakınca Noxus'un kalbini bürüyüp boğan kötülüğü gördü. Kara bir gül, beyaz tenli kadın ve onun kuklası olan İmparator. Sveyn gizli hizbi alt edememiş olduğunu fark etti. Üstelik tahttan indiremedikleri Dark de kontrolleri altına alıp Sveyn'in öleceğini düşündükleri bir göreve yollatmışlardı. Bütün bunları Kuzgun'un zihninden değil de daha öte bir şeyden gelen anlık görüntülerle anlamıştı. Ailesinin peşinde olduğu güç, karanlıkta parlayan iblis gözleri, başarısızlığı yüzünden ordudan atılan İşe yaramaz bir sakat olarak görülmeye başlayan Svein, ölümsüz isarda aslında neler olduğunu ortaya çıkarmaya baş koydu. İnsanları öldürüp sırlarını sömüren kadim bir varlık. Svein e de aynısını yapmaya çalışmıştı. Svein karanlığa baktı ve karanlığın kendisinin bile göremediği bir şey gördü. Onu kullanmanın bir yolu vardı. Yaptığı özenli hazırlıklar yıllarca sürdü ama Svein geri kalan yandaşları bu sayede Noxus'un yönetimini bir gecede ele geçirdiler. İblis sayesinde fiziksel gücünü geri kazanan Swain, Darkwill'in canını herkesin gözleri önünde alıp sahipsiz kalan Noxus tahtını paramparça etti. Swain, Noxus için birlikten kuvvetin doğduğu bir gelecek planlıyor. Askerleri Darkwill'in kazanması mümkün olmayan seferlerinden geri çekti. Triparix'in kurulmasıyla da tek kişinin kayıtsız şartsız ayı önüne geçmiş oldu. İmparatorluğa bağlılık yemini eden herkese, hatta Karagüle bile kucak açtı. Ancak Karagül'ün giziden gizliye hala ona karşı komplolar kurduğunu biliyor. Kendisinden önce İblisin de yapmış olduğu gibi bilgi toplayan Swain, yaklaşmakta olan çok daha büyük tehlikelerin farkında. Ancak pek çok Noxuslu, gelecekte karşılaşacakları karanlığın Swain'in yaptıkları yanında sönük kalıp kalmayacağını gizliden gizliye merak ediyor. Noxus'un iyiliği için verilen kurbanlar yaşanacakların sadece başlangıcı